Merhaba arkadaşlar, ben Huma Teknik'ten Kemal. Bugün sizlere soğuk havalarda drone kullanımıyla ilgili yapılan yanlışlardan bahsedeceğim. Ee, şimdi e, soğuk havalarda genelde kullanıcıların karşılaştığı bir sorun drone'un aniden yere düşmesi. Bu tarz sorunlarla çok geliyor insanlar ve diyorlar ki her şey yolundaydı, niye birden düştü, işte bizim hatamız değildi vesaire. Şimdi burada aslında yapılan yanlış şu: bizim e, lipo bataryalarımız belli bir sıcaklık derece, dereceleri arasında çalışıyor. Atıyorum şu an Phantom dört Pro pili var bende. Bu eksi on ve artı otuz dereceler arasında çalışıyor. Şimdi artı otuz çok problem değil çünkü drone teknolojisi gereği, işte yapısı gereği bataryalar pervanenin altında kaldığı için pervane onu bir şekilde soğutuyor. Bununla ilgili sıcak havadan dolayı çok fazla sorun yaşayan drone ile karşılaşmadık ama soğuk havalarda bu durum tam tersi. Şimdi siz eksi on ya da işte Mavic Mini için bahsedersek eksi beş. Bunları hepsini internet sitesinden detaylı bir şekilde görebilirsiniz. Her e, modelde internet sitesinde bataryanın çalışma sıcaklığı belirlenmiştir. Yani belirtilir son kullanıcıya. İşte atıyorum Phantom dört dedik, Phantom dört Pro dedik. Phantom dört Pro'da da eksi on derece. Şimdi ben kalkıp bir kış tatiline gittiğimde veya işte soğuk havada bir proje üretmek için e, uçuş yapmak istediğimde soğuk batarya ya da soğuk drone'u işte yanımda taşı, taşıyıp direkt uçuşa başlarsam e, belli bir süre sonra drone'un kendiliğinden düşmesi karşılaşılabilecek bir durum. Neden? Çünkü artık e, batarya e, eksi on dereceyi geçmiş olabilir ya da çok soğuk olduğundan artık çalışmayabilir. Burada yapılması gereken veya bizim önerdiğimiz şeyler nedir? Araçla gittiyseniz mutlaka araçta oda sıcaklığında bataryanızı, drone'unuzu tutmanız, uçuşa başlamadan önce çıkartmanızdır. Eğer böyle bir durum yoksa, işte yanınızda aracınız yoksa vesaire, kendi vücut ısınızı da kullanabilirsiniz. Yani e, işte koltuğunuzun altına koyabilirsiniz, cebinize koyabilirsiniz. Burada önemli olan nasıl ısıttığınız değil, drone'un bataryasının sıcaklığıdır. Yani güncel dronlarda ısıtmalı batarya teknolojisi kullanılsa da yine de karşılaştığımız bir durum olduğu için sizlerle bu durumu paylaşmak istedik. Özellikle soğuk havalarda lütfen bataryanızın sıcaklığına çok dikkat edin. Bununla ilgili ya da e, farklı bir konuda sorunuz varsa aşağı yorum bölümüne yazabilirsiniz ya da humateknik nokta com'dan bizlere ulaşabilirsiniz. Size seve seve e, cevaplamak isteriz. Herkese kırımsız uçuşlar diliyorum. İyi günler diliyorum.